İkinci mesele, her yenide bir lezzetlik, bir dikkat çekicilik muhakkak bulunur. Şimdi insanlık iki buçuk üç asırdan beri demokrasi diye bir put icat etti. Demokrasi, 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 işte herkes gücüne kavuştu. Bu demokrasi diye bir silah çıktı. Şüphesiz Kur'an-ı Kerim alkolü tarif ederken, yani onda menfaatiniz de var ama zararı çok olduğu için size yasakladık buyuruyor. Evet, demokrasi tamamen dosyalarla çöpe atılacak, fırında yakılacak bir sistem değil. Tamam, insanlığın menfaatine olan, Müslümanların da kullanabileceği bölümler var. Elbette Haccac'ın vurup kestiği sistemden daha iyi olabilir. Ama demokrasinin Avrupa'da revaç bulması, Müslümanların kendilerini yok sayıp o yeni gelene yaltaklanmaları için yeterli bir sebep değil. Eğer orada bir güzellik çıktıysa, alırım o güzellikteki benim dinime uygun olanları, ben terakki ederim. Yok, benim alabileceğim bir şey yoksa bir sakıncası yok. Kaldı ki, yani demokrasi dedikleri, insana hürriyet dedikleri şey, istedikleri gibi kullandıkları bir silahtır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakarete gelince, e bizde demokrasi ve hürriyet var, müdahale edemeyiz diyor. Kabul, kabul lan. Madem sende demokrasi var, hürriyet var, tamam, sövene karışamayız diyor. bin dört yüz senedir insanlığın en büyüğü olan birisine sövülmesine demokrasi ve hürriyet diye karşı çıkıyorsun. Tamam, kabul. Niye Hitler'in fırınlarını kabul etmedim ben, öyle bir şey yok diyen bir adamı hapse attın? Hani fikir hürriyeti sende? Avrupa kadar sahtekar var mı? Almanya'daki Yahudi fırınlarını kabul etmiyorum diyen adamı hapse atıyorsun sen. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hakaret ettiğimi biri hürriyet var, istediğini yapar diyorsun. Demek ki bunların hürriyeti, demokrasileri, insan hakları, istedikleri gibi kullandıkları tuzaktan başka bir şey değil. Yani demokrasi böyle put yapılacak kadar hoş bir sistem değil ki. Ama doğru olan demokraside İslam'la uyuşan, benim dinime ters düşmeyen ne varsa ben onu alabilirim. Teknolojisinden aldığım gibi. Kaldı ki demokrasiyi Avrupa icat etmemiştir. Demokrasi, insan hakkı, vatandaşa hak vermek diye bir şey varsa eğer, Çocukların bile Ömer'e karşı çıkıp konuştukları sistemden aldıklarını, kadının cuma hutbesi okuyan Ömer'i susturup doğru konuş Ömer diye ikaz ettiği günleri hatırlasın insanlık. Konuşma hürriyetini, hakkı ve serbestliği Medine'de mi gördü insanlık, New York'ta mı gördü daha belli değil bu kimilerinin gözünde. Bunlar sadece tuzağa çekinceye kadar insanlığa demokrasi veya hürriyet diye bir şeyler sunuyorlar. Ondan sonra keyifleri bitince ya da işleri bitince demokrasiyi istedikleri zaman rafa kaldırırlar. Hürriyet onların keyfine dokununcaya kadardır.